Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün sonuçlanacak bir çekiliş videomuz vardı. Bugün sizlerle beraber onun sonuçlarına bakacağız. Kime çıkacak göreceğiz artık. Çok uzatmayacağım bu videoyu. Hemen çekilişi sonuçlandırıp kazanana elması gönderip hemen bitireceğim. Öyle uzun bir video olmayacak bu. Şimdi buradan videonun linkini aldım ve çekiliş sitesine geçiyorum arkadaşlar. Her yorum bir katılım demiştik arkadaşlar. Ve de ben şunu da belirteyim çekilişi başlatmadan önce. Katılıma göre bir veya iki kişi demiştim. Katılım cidden çok az oldu arkadaşlar. Bu yüzden bir kişi arasından yapacağız bu çekilişi. Ve 500 abonede zaten bir çekilişimiz daha olacaktı. 500 aboneye de çok az kaldı. Bir 40 abone falan var. 500 abonede yine bir çekilişimiz daha yaparız. Ama katılım az olduğu için bu seferlik bir kişiye vereceğim. Bir ya da iki demiştim. Net bir şey söylememiştim arkadaşlar. Katılım az oldu. O yüzden bir kişi kazanan bir kişi olacak. İki tane de yedek, hatta bir tane de yedek seçsem yeterli. Her yorum bir kere sayacağız dedik. O yüzden böyle yaptım. İleri diyorum arkadaşlar. Devam et dedim. Bakalım. Her şey tamamlandı diyor şu an. Ve çekilişi başlat diyorum arkadaşlar. Bakalım kime çıkacak. Yani çıkan kişiye bakacağım. Gideceğim videodan tüm yorumlarına bakacağım. ID'si, evet, ID'si var zaten. Gerek kalmadı. Bu arkadaşın ID'sine bakacağım. Eğer ID'si doğruysa direkt bu arkadaşa çekilişinden kazandığı elması yollayacağım arkadaşlar. Şimdi GG Top Up'a girdim hemen. Arkadaşın ID'sini yazıyorum. Ve bakıyoruz. IMP Blazer adlı arkadaş. Ben buradan hemen ona 300 elmasını yollayacağım. Sonra da videoda yoruma yazarım. Kendisi de oradan görür zaten arkadaşlar. Evet, şimdi 300 elmasını gönderdim arkadaş. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, hemen yorumlara geldim. Buradan arkadaşı buluyorum. Ona da hemen kazandığını söyleyelim. Yorumunu da sabitleyeyim ben o arkadaşın. Şu an göremiyorum yorumu. Bakıyorum, bakıyorum. Evet, yorum buldum arkadaşlar. Bu yorum. Bu arkadaşımız kazandı. Hemen buradan tebrikler yazıyorum. Çekilişi kazandın. Cevaplarsan sevinirim diyorum.
Bu arkadaşın şeyinde yorumunda sabitliyorum. Herkes görsün diye. Evet, bu arkadaş da cevap verince görürsünüz zaten arkadaşlar, elmasını gönderdim. Dediğim gibi şu an kaç aboneyiz? 457 aboneyiz. 500 abonede yine bir çekiliş yapacaktık zaten. Bu bayram çekilişi farklı, o farklı olacak. Katılımın daha çok olmasını isterdim. İlk kişiye çekiliş yapmak isterdim ama artık bir dahakine arkadaşlar 500 aboneye çok bir şey yok. Arkadaşlarınız falan abone yaparsanız yine çok daha hızlı bir şekilde 500 oluruz. Bu videoyu çok uzatmayacağım dedim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.